Avcı. Allah da acıkır. Ama yemeği acıdır. Sofrası Kur'an'dır. Ama tadı baldır. Allah da avlanır. Avı aşıktır. Celali tuzaktır. Ava giden avlanır. Silahı aşktır. Yayı kaştır. Oku bakıştır. Cemali haktır. Ona aşık tanır. Bir bakışta avlanır. Maşuk aslandır. Aşık ceylandır. Aşkı Allah'tır. Sözü kelamdır. Bedeni sıfattır. Zatı insandadır. Dünya 7 kıtadır. Nefis de 7 kattır. 7 kat semadadır. En sevgili Allah'tır. Allah settardır. Adaleti vardır. Nuru hüdadır. Miracı haktır. 12.3.2017 Pazar 2buçuk. Günlerden acı. Eyvallah. Eyvallah en sevgili. Ey sevgili.